Çektim çektim dayı. Geçmesin.
Sen şeye gittin mi?
Ama o İzmir'dekilerin şeyi yani onlar orada demişler 6'da iner diye.
Şikayet yeleğini. Bence hastaneye değil.
Onu böyle çektim mi tamam. Hı? Vermiştim.
Ha, Seda'nın.
Ama o Seda'ya unuttum evde. Onu koymadım. Gelince yine o. Hangi tarafta Biz bu tarafta.
Vardı?
Bizim şeye gerek. Ha, burada.
Kapanmasın.
Bir ay önce tesadüf sonucu kemik iliği kanseri olduğumu öğrendim. Gerçi ben bunu kemik iliği kanseri olarak şey yapmadım. Hastalığın adını benim bir Marilyn Monroe var diye koydum. Yani bunu düşündüğüm zaman, bu ismi düşündüğüm zaman sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Bu bir ay içinde de kemoterapiye başladım hemen. Başlarken orada benim gibi kanser tedavisi gören çocukları gördüm, gençleri gördüm. Yani benim yaşımda olanlar değil de çocukların böyle yüzlerindeki o acıları nasıl biraz tebessüme döndürebilirim diye düşündüm. Daha önce bu amigurumi bebekler yapıyordum pandemiden önce, bir iki sene önceydi. Ticari amaçlı satıyordum, ediyordum ama böyle olunca da bu yaptığım ürünleri çocuklara biraz tebessüm olsun diye hediye olarak vermek istedim. Belki acılarına bir nebze dokunmuş, ne bileyim hafifletmiş olurum diye düşünüyorum. Sevindirmek, onların yüzünü güldürmek güzel bir duygu. Onlar mutlu olunca, yüzleri gülünce ben de mutlu olacağım.
Onları ilmek ilmek dokurken o hastalık da ilmek ilmek gidecek diye düşünüyorum. 4 tane kızım var. Yani ilk öğrendiklerini tabii yanımda değillerdi. Nasıl bir duyguya girdiklerini tahmin edebiliyorum. Şimdi çocuklar yanımda, bana destek oldular. Ben de başkalarının çocuklarına destek olup onlara güldürmek istiyorum. Yani neşeli içinde geçsin istiyorum. Yoksa zaten moral, her şeyin başı moral. Bunu da onlara yani ne bileyim, o bebeklere baktıkça artık hayal kurmaları, tebessüm etmeleri hem kendilerini mutlu edecek. Belki o hastanede gördüğü o kemoterapi acılarını biraz olsun hafifletecek diye uyku arkadaşları olarak düşündüm. İnşallah hepsi ilmek ilmek yok olup gider bu hastalık herkesten. İlik naklinin yani ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Gerçi ilik nakli olacağım ama ben kendimden ilik nakli olacağım. Ama bu ilik nakli kendinden olmayıp başkalarından almak zorunda kalan hastalarımıza daha duyarlı olup, yani bu ilik naklinde çok önce ben de çok korkuyordum ama şimdi içine girince o kadar zor bir şey olmadığını, herkesin bunu yapabileceğini düşünüyorum. Yani bir damla kanın hayatlar kurtaracağını düşünmelerini isterim. Hani bugün banaysa yarın, bugün onlarınsa yarın bana da olabilir düşüncesiyle hareket etmelerini isterim. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Ablası gelsin.
Ne seviyor oğlumuz?
Yani Seçebilir.
Dinozor mu? Aa canım.
Seçebilir. O hangisini istersin?
Seçim. Annesi gel. İster misin?
Onu istiyor musun?
He?
İstersin.
İster misin? Annesi gel bak.
Anneciğim.
Bu da var.
Onu mu aldın?
Al anneciğim.
Bunu mu aldın? Tamam, bunu aldık.
Bu
Anneciğim bir tane alacağız.
<laughs> Keşke herkese.
Evet, aynen.
İnşallah bir dahaki sefer.
Bunu mu, onu mu? Çok alsın ya.
Şu da. O.
Yapalım mı?